Sevgili dostlar, hepinize Giresun Espiye Yedideğirmenler'den kucak dolusu selamlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bugün 7 Değirmenlere geldik. Espiye yolundan saptıktan sonra yaklaşık bir 50 dakikalık yoldan sonra 7 Değirmenlerin hemen girişine geldik. Burada böyle girişte hemen bir tesis var. Şu an boş, çalışmıyor ama normal mevsiminde açık muhtemelen. Hemen girişte solda yine mescit ve lavabo ihtiyaçlarımız için lavabo var. Burası günübirlik kullanacağımız yerler var arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Ünye'den yaklaşık 3 saat sürüyor burası. Yolu asfalt. Yer yer bir çalışma olabiliyor bazen ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Gayet güzel. Burası günübirlik kullanım için yapılan mekanlar. Biz de kahvaltımızı yaptık güzelce. Hemen karşıda bulunan 7 Değirmenlere. 7 Değirmen ismi de burada bulunan mağaranın içinden çıktığı söylenen bir su var. Dağlara baktığımız zaman bu dağın içinden çıkıyor arkadaşlar bu su. Ve onun üzerine kurulmuş aşağıya doğru 7 tane değirmenden oluştuğu için burasına 7 Değirmen olarak adlandırmışlar. Gelin beraber gezelim. Dostlar, değirmenler tam karşıda. Aynı zamanda değirmenlerin yanında yine günübirlik kullanılan alanları var. Böyle su bir mağaranın içinden akıp değirmenler yukarı doğru çıka çıka gidiyor yukarı doğru. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Sevgili dostlar, değirmenlerin olduğu bölgeye doğru yürüyorum şu an. Burada muhteşem bir şelale var. Bu su tamamen bir mağaranın içinden çıkıyor. Çok ilginç. Oraya da doğru gideceğiz birazdan. Bu suyun bir mağaradan çıktığını düşünmek insana muhteşem bir duygu yansıtıyor. Hemen yanlardan yine sular çıkıyor. Zaten değirmene yürüyüş yolu da hemen ilerideki merdivenlerden olacak inşallah. Şu ana kadar ortam muhteşem. Dostlar, değirmenlere tırmanış yoluna geldik şimdi. Hemen burada tabelaları izleyeceğiz. 6 ve 7. değirmenler bölgesi yazıyor, bakalım. Günübirlik kullanım alanı ve mağara bölgesi. Bu taraftan doğru yolumuza devam edeceğiz. Merdivenleri çıkaraktan. Geldiğinizde belki mevsimin dışında kapalı olabilir. Canlı alabalık yiyebileceğiniz yerde mevcut. Dostlar, tırmanmaya başlıyoruz. Evet değerli dostlar, şimdi merdivenlerden başladık yürümeye. 250 metre gösteriyor. Bakalım bizi neler bekliyor. Ekip arkadaşımız Deniz Tuna öncülük ediyor bize. Değirmenin hemen yanında ızgara yapacağınız ve dinlenebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz yer var. Hemen değirmenlerin birine geldik. Sanırım bu 6. değirmen. Çünkü değirmenler bölük bölük bu şekilde. Su sesini duyuyorsunuz zaten. Şimdi değirmene geçiyoruz. İçeri girdiğimizde böyle. Buranın Cenevizler zamanında yapıldığı söyleniyor. Tam olarak bir şey diyemiyoruz. Değirmen bu şekilde.
Değirmenden çıkıyoruz. Bir sonraki değirmene doğru yol alıyoruz. Yollar güzel yapılmış, taş döşemeler yapılmış. Ama buranın en güzel zamanı, eğer güneşli bir günde geliyorsanız mutlaka ve mutlaka buraya gelip bir kahvaltı veya bir yemek yemenizi tavsiye ederim. Bakın burada çay evi varmış normalde. Şimdi biz mevsim dışında geldik. Ekim ayının 3'ü bugün. O yüzden de burası kapalı şu an. Bu arada size şu dağları da gösterelim. Yani bu dağın hemen eteklerinden ki mağaradan burası kaynaklanıyor. Orayı görme imkanımız olabilir. Bu aylarda biraz su fazla olduğu için belki mağaranın içine giremeyebiliriz ama en azından diğerine kadar gidebiliriz. Şimdi buradan hemen aşağıda bulunan değirmene su gidiyor arkadaşlar. Tabii şu an değirmen çalışmadığı için yanındaki boşluktan devam ediyor bu şekilde. Yine diğer değirmenin hemen yanında yine günübirlik kullanım alanı var. Izgarayla beraber. Şu an 7. değirmene geldik. Aslında aşağıdan yukarı doğru devam ediyor biz. Bu ama biz önce yukarıdaki kısma geldik ki burası biraz daha mesire alanı şeklinde. Bu 7. değirmen. Bunun da içine girip bakalım. Yine aynı şekilde yenilenmiş bir değirmen. Beton. Muhtemelen dışı eski ama değirmen kısmı yeni. Devam ediyoruz. Bildiğimiz gibi Karadeniz bölgesi mısır ile meşhur. Tabii ki o zamanlar mısır daha çok. Burada fındıkların yerinde de mısır var. Ve o dönemde burası inşa edilmiş. Yolumuza devam ediyoruz. Mağaralara doğru 150 metremiz kaldı. Yolunda günübirlik kullanım alanı ve mağaralar diyor. 150 metre kalmış, gidiyoruz. Şimdi bu suyun yönünü değirmenlere göre değiştirilmiş. Şimdi su yönüne doğru gidiyoruz. Burası bizi suyun çıktığı yere, kaynağa götürüyor. Boş bir yoldan ilerleyerekten suyun çıktığı kaynağa doğru gidiyoruz. Burada bir köprü var. Köprüyü aşıp karşıya geçeceğiz. Ama bu su arkadaşlar kaynaktan, buz gibi bakın. Kaynaktan çıkıyor. Hemen yukarıda suyun çıktığı yeri görebiliyoruz. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Şu mağaranın olduğu yerden çıkıyor. Muhteşem bir görüntü. Bakın yukarıki mağaradan büyük kaynak çıksa da bir kısmı buradan çıkıyor. Bakın hemen suyun hemen bu taşın altından çıkıyor diğer kısmı. Bir de bu açıdan gösterelim. Yani şu sular zaten hemen dipten çıkıyor. Diğeri de diğer mağaradan çıkıyor arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik gerçekten. Büyülendim. İlk defa geldim buraya. Kesinlikle gelinmesini tavsiye ediyorum. Tırmanıyoruz. Bakalım bizi nereye götürüyor. Açıkçası birçok bilinmeyen var burada. Ne yöne gittiğimizi tam kestiremeyebiliyoruz. Ama sanırım mağara tarafına gidiyor bu yol. Beraber bakalım.
Çok alışkın olmayanlar için yol biraz yorucu gelebilir. Çok yorucu değil. Kesinlikle her grubun, her yaş grubunun gelebileceği bir yol. Bazı yerler hafiften böyle dik olsa da genel itibariyle gayet yanlamasına bir yol diyebiliriz. Çünkü bu şekilde inşa etmişler. Mağaranın birine ulaştık. Bu su olmayan mağara sanırım. Gelin beraber bakalım. Evet, içeri doğru bir girelim. Bir yere kadar belki giriliyor. Tahtalarla yapmışlar. Sadece buraya giriliyor. Evet. İlerisi yok. İlerisi yok. Bu kadar. Burada bir
Sarkıt var mı?
Var. Bir sütun oluşumu var. Yine şurada evet sarkıtlar var. Küçük bir mağara burası. Sevgili dostlar, suyun kaynağına ulaştık. Gerçekten de muhteşem bir kaynak. Bakın az önceki ihtişamlı suyun nereden geldiğine bakalım. İşte tam da buradan geliyor arkadaşlar. Hemen bu dibimiz mağara. Bakın buraya geçiyorum. Bu mağaranın dibinden geliyor. Normal şu an debisi yüksek olduğu için mağaranın içine girmeyeceğiz. Ama gerçekten yani bu mağaranın dibinden böyle bir suyun çıkması ihtişam verici bir şey. Yukarıki değirmenleri bitirdik. Şimdi 2 numaralı değirmene geldik. Tabii bütün değirmenleri göremeyebiliriz. 2 numaralı değirmenin manzarası da bambaşka. Bakın hemen burada değirmen altından su akıyor. Bu da değirmenin yanındaki gerçek su kaynağı. Arkadaşlar diğer değirmenlere doğru gidiyoruz. Gerçekten muhteşem manzaralar var. Buraya doğru. Az önce görüntülemiş olduğumuz değirmen aşağıda. Bu değirmen tamamen yenilenmiş. Modern bir hal almış. Dışındaki taşlar sıvanmış. Tabii gelmişken bunun içine de bakalım. Muhtemelen diğer değirmenler gibi. Bunun farklı olaraktan dışı da değişmiş. Kapıyı açıyoruz. İçeride girdiğimizde böyle bir manzara var. Yenilerden mısır öğütülmüş burada. Gördüğünüz gibi izlerini görebiliyoruz. Muhtemelen burası kullanılıyor şu an. Evet, değirmenden çıkıp yolumuza devam ediyoruz. Evet, tabii yolda giderken burada bir tarihi geçmiş bir değirmen taşına denk geldik. Böyle kullanılmış. Yol biraz sarp, kısmi kısmi olarak ama geneli güzel.
Mevsim dışı geldiğimiz için mi böyle bilmiyorum ama sanki böyle bir terk edilmiş havası var. Bu da biraz mistik bir hava katmış buraya ama tabi diğer taraftan bazı yapıların çürümeye yüz tutmuş olması da üzüntü verici. Bu kadar yatırım yapıldıktan sonra buraların çürümesine müsaade edilmesi de üzüntüyle karşıladım açıkçası. Evet. Üçüncü değirmene aşağıdan yukarı. Hatta dördüncü değirmen bu. İlk değirmeni henüz göstermedik. Bu az önceki değirmenin kapısı gibi biraz cami kapısı ya da eski bina kapılarını andırıyor. Yine burada da güzel bir değirmen. Bakın burası daha modernize edilmiş, mermer, granit döşenmiş. Muhtemelen hala kullanılan bir değirmen. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki 5 değirmenin sonuncusuna geldik. En son birinci değirmene gideceğiz. Yukarıki 6 ve 7. değirmenleri göstermiştik zaten. Şimdi 5. değirmenin yolu uzakta görüldü. Oraya varmak üzereyiz. Son değirmen burada. Tarihe meydan okuyor. Onun da içini ziyaret edelim. Bu 3 ve 4. değirmene göre hala eski yapıda. Evet. Bu da yine az önceki değirmenler gibi kapısı. Muhtemelen burası kilitli diyecektim ama farklı bir şekilde açılıyor. Yine de bu arkadaşlar işlevini sürdürüyor muhtemelen. Bu son değirmen aşağıdaki 5. değirmen. 5. değirmenin penceresinden şöyle doğayı izleyelim biraz. Karşı tepeleri. Sevgili dostlar, burası değirmenlerin bittiği noktada bir seyir terası niteliğinde. Buradaki şelaleye nazır yapılmış bir yapı. En güzel yerde burası yapılmış ve burada artık son buluyor. Böyle güzel bir şelale var burada.